Merhabalar, bu haftanın yatırım reçetesine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta hem Türkiye'de hem dünyada kritik veriler açıklandı. Büyümeden işsizliğe, altından dolara, Amerika-Avrupa Birliği ilişkilerinden Kurban Bayramı'na kadar gündem oldukça yoğundu. Hadi gelin birlikte bakalım bu hafta neler oldu? Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Altınla başlıyoruz. Altında fiyat düşüyor ama güven azalmıyor. Bu hafta ons altın yüzde bir nokta iki düşüşle üç bin üç yüz on altı dolara geriledi. Gram altında dört bin seksen lira seviyelerine kadar indi. Risk iştahında artış ve A B D ile A B arasındaki ticaret gerginliklerinin yumuşaması fiyatlarda aşağı yönlü baskı yarattı. Haliyle altına olan talep azaldı, fiyatlar da geri çekildi. Fakat altın piyasasında sadece fiyatlar değil, uzun vadeli gelişmeler de yatırımcıların gündeminde. Çinli bilim insanları laboratuvarda kurşun benzeri metallerden altına çok benzeyen bir madde üretmeyi başardı. Şimdilik kuyumculukta kullanılamaz ancak elektronik alanda altının yerini alabilir. Bu da uzun vadede altının teknoloji talebinin biraz kırılabileceği anlamına gelebilir. Tabii yatırımcı gözünde altının en keskin rolü güven. İşte bu yüzden bu hafta başka ilginç bir haber daha gündeme geldi. Milyarderler artık altınlarını İsviçre'de değil, Singapur'daki kasalarda saklamaya başladı. Eskiden İsviçre tarafsızdı. Bu sebeple güvenilirdi. Ancak son yıllarda Avrupa'da artan siyasi riskler, yaptırımlar ve özellikle iki bin yirmi ikide Rus oligarkların varlıklarına el konulması büyük yatırımcıları tedirgin etti. Ya bir gün bizim altına da el konulursa korkusuyla altınlarını daha uzak ama daha güvenli gördükleri Singapur'a taşıyorlar. Çünkü Singapur ne NATO üyesi ne Batı bloğunun içinde ve tarafsız kalmayı başarıyor. Üstelik kasaları da sıradan kasalar değil. Altınlar havaalanı altındaki yüksek güvenlikli odalarda saklanıyor. Kamera, manyetik kilit, yirmi dört saat nöbet. Yani tam anlamıyla milyar dolarlık bir güvenlik. Aslında bu hikaye bize çok tanıdık. Biz nasıl ki altını yastık altına koyup kimse dokunamaz diyorsak aynı refleksin milyar dolarlık versiyonunu izliyoruz. Tek fark, biz evimizin köşesini seçiyoruz. Onlar ise kıtalar ötesinde, yerin metrelerce altında saklıyor servetlerini. Bu tablo bize fiyatlar düşse de altına duyulan güvenin hala dimdik ayakta olduğunu gösteriyor. Çünkü paranın gittiği yer çoğu zaman en yüksek getiri değil, en yüksek güven duygusudur. Altın tarafında güven konuşulurken hisse senedi piyasasında ise tablo biraz daha temkinli. BIST yüz endeksi bu hafta yüzde iki geriledi. Yabancı yatırımcıların özellikle Bank of America kaynaklı satışları öne çıktı. Bu da piyasalarda güveni sarstı. Ayrıca Türkiye'nin C D S primi yeniden üç yüz on yedi baz puana çıktı. C D S neydi? Türkiye'nin dış borç riskini ölçen bir gösterge. Yüksek olması borçlanmanın da zorlaştığını gösteriyor. Yani hem yabancı satış var hem risk primi artıyor. Bu da Borsa İstanbul'da temkinli havayı güçlendiriyor. Ekonomideki tabloyu biraz daha netleştiren bir diğer veri ise büyüme oldu. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde Türkiye ekonomisi yıllık bazda yüzde iki büyüyebildi. Beklenti yüzde iki nokta üçtü.
Yani bir miktar altında kaldık. Bu oran pandemiden sonra gördüğümüz en zayıf yıllık büyüme verisi. Ama detaylara baktığımızda çarkların tamamen durmadığını görüyoruz. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış çeyreklik büyüme yüzde bir seviyesine geldi. Bu da bize bazı sektörlerde hala hareket olduğunu gösteriyor. Aslında benzer bir tabloyu iki bin on sekizdeki kur krizinden sonra da yaşamıştık. O zaman da yıllık büyüme düşmüş ama çeyreklik bazda toparlanma sinyalleri gelmişti. Şimdi de benzer bir eşikte olabiliriz. Gelelim işsizlik cephesine. Nisan ayında işsizlik oranı yüzde sekiz nokta altıya yükseldi. Bu oran Ekim iki bin yirmi dörtten bu yana görülen en yüksek seviye. Ancak asıl çarpıcı olan geniş tanımlı işsizlik oranı yüzde otuz iki nokta iki. Yani her üç kişiden biri ya işsiz ya da istediği şekilde çalışamıyor. Mayıs ayı ekonomik güven endeksi doksan altı nokta yedi oldu. Yüzün altında kalması toplumun ekonomik toparlanmaya hala tam anlamıyla inanmadığını gösteriyor. Devlet ise bu tabloya karşılık yirmi beş milyar liralık yeni bir destek paketi açıkladı. Bu paketin özellikle küçük işletmelere ve yatırım yapmak isteyenlere can suyu olması bekleniyor. Ama tabii etkili olabilmesi için bu kredilerin doğru kişilere hızlı şekilde ulaşması şart. Türkiye'ye dair tablo böyleyken biraz da dünyaya bakalım. Yılın ilk çeyreğinde A B D ekonomisi yüzde sıfır nokta iki küçülürken Almanya yüzde sıfır nokta dört büyümeyi başardı. Bu tablo küresel dengelerdeki yavaş ama istikrarlı toparlanma sinyallerine işaret ediyor. Türkiye'nin en büyük ihracat pazarı olan Almanya'daki bu toparlanma bizim ihracat rakamlarımıza da olumlu yansıyabilir. Öte yandan A B D'de beş yıldır düşen tüketici güveni Mayıs'ta durdu. Euro bölgesinde de toparlanma sinyalleri geliyor. Bu da bize sert bir kriz değil, daha yumuşak bir iniş senaryosunun mümkün olabileceğini düşündürüyor. Üstelik A B D'de Trump döneminden kalma ek gümrük vergileri mahkeme kararıyla geçici olarak durduruldu. Bu gelişme dünya ticaretinde belirsizliği biraz azalttı. Petrol tarafında ise yatırımcılar gözünü OPEC artı toplantısına çevirmiş durumda. Petrol fiyatları bu hafta seksen iki seksen dört dolar bandında dalgalandı. Eğer toplantıdan arz artışı kararı çıkarsa fiyatlarda bir miktar gevşeme görebiliriz. Peki önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Bayram nedeniyle piyasalar sadece üç buçuk gün açık olacak. Ama kısa haftaya rağmen gündem oldukça yoğun. Mayıs ayı enflasyon verisi açıklanacak. Beklenti yüzde üç civarında. Ama bu oran tahminlerin altında ya da üstünde gelirse Merkez Bankası'nın faiz politikasında değişiklikler olabilir. Ayrıca İ S O imalat P M I verisi yayınlanacak. Bu veri bize sanayideki hareketliliği gösterecek. Yurt dışından da kritik veriler geliyor. A B D'de açıklanacak tarım dışı istihdam rakamı Fed'in faiz kararlarını etkileyecek. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da bu hafta açıklanacak. Eğer faiz indirimi gelirse Euro'da hareketlilik artabilir. Bu haftalık yatırım reçetemiz bu kadar. Sorularınızı yorumlara bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.